Kefere her yerde Afşin Bey. Obada, otağımızda, sarayda, alemi İslamsa paramparça. Cihangir bir devletimiz bile yok.
Her şey göründüğü gibi değildir Ertuğrul Bey. Bugün kara bulutlar üzerimize çökse de yağmurun üzerimize yağması içindir. Bizim devletlerimiz ilelebet baki kalacak. Bizim devletimiz bir bakarsın Oğuz olur, aleme haykırır. Bir bakarsın Göktürk olur, taşları dile getirir. Bir bakarsın çift başlı kartal olur, Ali Selçuk'a can verir. Demem o ki Türkler ezansız, sancaksız ve devletsiz kalmazlar Ertuğrul Bey'im.
Hele şu kardinali bir alalım. Daha sonra devleti konuşuruz seninle Afşin Bey.